Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte şeytan bebek oynuyoruz. Şimdi Baby Yellow'u gidiyoruz arkadaşlar. Ee, ama bize istediği zaman saldırıyor. Ee, birazdan arkadaşlar ben de okula gideceğim. Ee, çünkü çabuk oynamalıyım. Hadi üstümü giyindim. Başlıyor. <laughs> Hadi başla başla be. Hadi başla. Darara darara darara. He arkadaşlar tamam. Şu şöyle aç. Tıkla. Kanka beni fotoğraf çek. Aa, seni fotoğraf çekeceğim. E, nasıl çekeceğim? Orayı aç, burayı. Evet. Tamam. Hadi çekiyorum. Kanka orada bir şey yok. Kör müsün? Kanka bu o garip bir fotoğraf. Nasıl? E, neden çekemiyorum? Oraya bir şey takmalısın. Tamam. Takayım. Dur şunu mu diyor? Bunu diyorsun bebek. Evet kanka. Tamam. En yakın dostum sensin biliyor musun? Aa, teşekkür ederim kanka. Hadi onu, bunu nereye takacağım peki ya? Onu bak orada delik var ya buraya. Evet. Evet oraya kanka. Hadi çekiyorum. Çektim. Bakayım. O çok güzel olmuş. Kanka ne bu? Kanka bu ne? Bilmem kanka. Kendi olmuştur. Bu garip mi? Orada bir şey yok. E bu yoktu. Kanka hadi onu suya at. Tamam ben atıyorum ama ya. Bebek sen niye geldin? Ben de seni izleyeceğim kanka. Tamam izle izle. Kapıyı kapatmış gene. Koy, koyalım. Kanka ben de seni izleyebilir miyim? İzle kanka izle. O robot çok çirkin değil mi? Evet kanka. Evet ya sen benim aynı kankamsın. Oo çok güzel olmuş değil mi? Evet evet kanka. Gördüm. Hadi gel. Sen beni kucağına alıp da getir. Bebek. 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 Ne oldu kanka? Orada bir şey yoktu. Nasıl geldi? Kanka fotoğrafı çekti ya O yüzden. Olamaz. Olamaz. Ben buradan kaçıyorum. Ya kapı mı gitti ya? Şöyle. Hadi bebekçik gel. Aa bak hala gülüyor. Arkadaşlar şunu gri yapacağım oyunu. Gri. Gri yapacağım, dur. Gri yapacağım oyun nerede o? Ay. Nereye geldik? Ay. <laughs> Nereye geldik? Ay ya burası değil, burası değil. Heh. Bak gri oldu arkadaşlar. Koca kafalı bebek. Ay memişkom. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Anne tam yakışmadı da arkadaşlar. Çok yakıştı bence. Hadi ben sen buraya otur. Ama nasıl da dans ediyor. Başka yapalım dur. Nerede o? Unuttum galiba. Ha, şu kediye gir. Şuna. Oha! Tam askerliksin. E, kanka beni yerine getir. Tamam dostum getiririm. Ne var sanki burada? Dostum ama yakışıklı olmuştun. Oha! Dostum bak böyle daha yakışıklı oldun. Evet dostum dostum ben suyu yaptım. Su ne demek? Su yaptım işte. Kafan çok küçük oldu. Hadi hadi ben seni fotoğraf çekiyorum. Şunu çekeceğim. E burada yok. Buraya bakın. Bebek burada var. Bak. Gördün mü kanka? Nasıl oldu?
Oha. Oha, nereye bakıyorsun kanka? Hadi onu yerine koy. Tamam be, ne bağırıyorsun? Gene bana kapıyı kilitlemiş artık yeter. Oha, hemen tuttum lan. Şöyle. Hı. O çok güzel olmuş, çok güzel. Aa, şunu çek. Çektim. Aa, çiçeği fotoğraf çekeceğim. Çektim. Hala da bu gülüyor. Şöyle. Oha, gene tuttum. Şöyle. Bakalım. Gene mi bana kapıyı kilitledin sen ya? Ne kadar bir manyak e, e, bebek ya. Ne bu? Aa! Yaklaşınca ne oluyor lan? I need. I need? Need? Çiçek suluyor. Yo. Parfüm mü? Evet kanka, onu hallettim. Al onu. Aldım. Ve şimdi onu götür. Götüreyim. Ne be? Bir şey değil bu be. Oha, baksana ne güzel. Bebek, bebek, bebek. Oha, oha, oha. Dur bebekciğim, hallediyorum. Dostum hallet şunu. Tamam dostum, hallediyorum. Mavi oldu. İnanamıyorum. Bakalım bu sefer ne yapacak bebek. Ne bu? Bakayım. <laughs> Ne bu? Ne bu? <laughs> Sen burada kal. Şöyle hemen yapayım. Hemen şu <laughs> çok komik. Geliyorum, geliyorum. Bebek. Sen şişkolandın. Kanka, efendim dostum. Sen şunun içine girebilir misin? Tabii ki dostum. Dostum. Çok eğlenceli. Nif sana mı vereyim? Hayır dostum, bebeğe ver. Sen de bu hep buraya ışınlanıyorsun ama. Ya gene mi sen buraya geliyorsun ya? Ya Allah'ın aşkına. Kanka dostum. Ne yapacağım dostum ya? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Sen ne diyorsun? Dostum, dostum. Üzme beni dostum. Hadi gel biz birlikte asansöre binelim. Asansör mü bozuk? Ama artık bıktım be. Bu liften de kurtulmak istiyorum artık. Dostum ben de. Şunun bir kafasına biner misin? Hayır dostum. Bir şunun kafasına. Heh. Bak gene ışınlanacak.
Dur bir dakika. Gel. Gel sen. Gel sen. Bir gel. Heh. Gel. Nereden geliyor? Nereden geliyorsun? Neredesin dostum? Dostum. Dostum neredesin dostum? Dostum. Ortasında. Yolun ortasındasın. Sen bir yolun ortasındasın. Aa, gitti. Şimdi anla, anlamadım da. Şöyle yapalım. Ya bebek az önce oradaydın. Bebek. Ay şarjım da on beş olmuş. Şarjım bitmek üzere. Bir şey olmaz kanka, bitir. Şişkolandım zaten, çok güzel. Orada kal. Şunu getiriyorum. Ya bebek ama yeter artık. Ama yeter. Şu gözlüğü çıkartacağım. Sen bir de daha gittin. Nerede o? Dostum bu çok çirkin. Heh, çirkin olsun. İşte sana böyle hak et. Şunun üstüne git. Koş. Niye sen ne diyorsun be? Oradaki şeyi aç. Gel bir. Bir gel, bir gel. Bir gel sen ya. Oyunu bir türlü yapamadım. Ne yapamadım. Sen mi gel?
Hadi. Sen bir ağla şurada. Neft, Neft bir gel. Ya seni de kucağıma alamıyorum. Dur bir oyun durduracağım. Ee, ee, hmm. Tamam kolay da. Nasıl? Bir de artık dostum. Artık bu benim dostum olmuyor. Sen benim dostumsun da ama niye mi alamıyorum? Hadi dostum beni kucağına al. Bak şimdi. <clears throat> Al. Öyle bir ses çıkaracağız. Al al. Koca kafalı bebek. Şimdi seni bir çok komik yapacağım. Ay dur lan bunu yapma. Koca kafalı bebek. Aa bunu doyduruyor böyle. <laughs> Dostum, dostum şuna dair durdu mu? Evet dostum. Ben sana hala gösteriyorum, anlamıyorsun. E çünkü ağzından anlamıyorum. Öyle bir şey sorsa anlarım. Hadi hadi sen git. Ama ben sana ağlamak daha güzel. Gözler, gözlük, gözlük geldi. Ve buranın ortasında dur. Ortasında dur. Evet arkadaşlar ya. Kapı açılmıyor. Newt bir gel. Ya tıklayamıyorum da. Öf ben gidiyorum ama. Ben bu evden artık bıktım. Hı, ben buraya gidiyorum. Hiç kimse de yok. Bıktım artık. İyi, bu ne? Ne bu? Dostum beni gel kucağına al.
Sana bir sürprizim var. Ne sürprizi be? İşte bu elimdeki. Bak verdim. E- eldiven. Yeni mi aldın sen onu? Evet dostum. Bak gözlüğü de yeni almıştım. Hayır, ben göz sana takmıştım sadece yakışıyor mu diye. Ama çok yakışıyor. Hayır dostum. Sana bir gerçek bir burun nasıl getireceğim acaba bilmiyorum. Gerçek bir burun. Kanka şunu bir içsene. Ay, dostum düşme. Düşme ama. Burada bir şey de yok. Şunu sakın içme. Dostum bu ne? Bilmiyorum dostum. Bir içir istersen. Pırtlama. Pırtlama dostum bu. Çok eğlenceliymiş. Dostum kafa yapıştı. Çıkar dostum beni oradan. Heh, çıkardım. Şunun içine girmek ister misin dostum? Bak çok eğlenceli biliyorsun. Zaten her yerim bassın. Dostum bacak açtım. Oo, çok eğlenceliymiş. Bu. Dostum bir daha gir. Oh, oh, oh. Uzanırım şöyle. Uzanayım, uzanayım. Uzan, uzan. Oh, çok eğlenceliymiş değil mi? Evet, çok eğlenceli. Çok, çok, çok. Çok, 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 çok. Aa, dostum tamam o zaman. Tamam, tamam. Hadi arkadaşlar bay bay. yirmi dakika doldu. Hadi arkadaşlar bay bay. Bay bay. Dur Newt'i de size bay. Bay desin Newt. Bay bay.